Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Umarım hepiniz iyisinizdir. Nitelikli inceleme buyursun efendim demekten kendimi alamadığım bir videoyla daha karşınızda olmaktan başka elimden bir şey gelmediğini sizlere belirtmek üzere karşınızdayım. Bu videoda Saian'ın Makber şarkısı üzerine konuşacağım. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın arkadaşlar. Makber deyince de aklıma hep Abdülhak Hamit Tarhan'ın Makber şiiri geliyor. Vefat eden ilk karısına yazdığı şiir. Tabi bir de Türk sanat müziğinde var. Yer karanlığı dediğimiz bir şarkı var. Musiki var. O geliyor aklıma ama bu sefer Saian'ı dinleyeceğiz.
İstihbarat kurdum düşüne korkma tuzak değil. Bakan yok bu gece, sen iyi bak yıldızlara. Yıldızlar uzak değil. Kalbimin çarşısından geldim, betim benzin attı. Ben hangi kavrama tutunsam orada kan patladı, kabuk attı. Birlikte yürüdüm
Evet, hiç fena değil. Beat'i sevdim. Saian da fena değil ama sözlere bir bakacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani sen dinleme abi yorumları, sen millete ne bakıyorsun diyorlar ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim burada amacım rapçileri karalamak değil arkadaşlar. Kimseyi karalamak değil. Metin incelemesi yapıyorum. Bir şair olarak metin incelemesi yapıyorum. Yani bunları artık normal karşılayın. Kimsenin haterlığını yapmadığımı bin defa söylemek zorunda kalmayayım ben de. Normalde evet, Saian'ı ben sıkıcı buluyorum. Sloganvari buluyorum. Politik tek düzeyi aşmadığını düşünüyorum. O yüzden çok dinlediğim bir isim değil. Evet, baktım şarkılarına, albümlerine dinledim tabii ki. Ama açıp sürekli dinlemiyorum. Bu şarkıyı biraz daha farklı gördüm başlangıçta duyduğum kadarıyla. Benim her söylediğime katılmak zorunda değilsiniz. Fikirlerinizi yorumlara düzgün bir şekilde belirtirseniz zaten bu mevzuyu konuşuruz sizle. Yani bakın yorumlara, düzgün bir şekilde fikirlerini belirten insanlar var ve onlarla bunları konuşabiliyoruz. O yüzden sakin olun.
hangi marşı bana reva gördüysen. Her defasında yeniden ayaklandım, beni sen kaç kez gömdüysen. Peki umutlar biterse cevaplamadan hak ver. Ayaklarımızı birbirine değdiren zerafetin adı makber. Çağımın elleri bir kez yandı, patlattım ötenisi dağarcığımı. Kafatasımdan çıkıp yeryüzüne kurdum kendi dar ağacımı. Bilet gişelerinden dönen kader ömrümü yıkan dakikalar. Buğulu tren camlarından kalabalık ve ciddi konuşmalar. Koca bir kenti ısıtan fikirlerim vardı bir bardak çayla. Ben hangi yanıma yatsam öbür yanım oldu ayağlı ayla. Kentin bağırsaklarından çıkıp geldim bu defa kan bana. Yüzümde biriken sakal için bu defa kan bana.
Evet, hemen sözlere bakalım ne diyor. İstihbarat kurdum düşüne korkma tuzak değil. Bakan yok bu gece sen iyi bak yıldızlara, yıldızlar uzak değil. Kalbimin çarşısından geldim betim benzin attı. Ben hangi kavrama tutunsam orada kan patladı kabuk attı. Şimdi ben hangi kavrama tutunsam orada kan patladı kabuk attı lafı bana İsmet Özel'in şiirinden birkaç mısrayı getirdi. Şöyle diyor İsmet Özel.
Bizdik, hey gidi, bizdik, biz gidi, bizdik neye dokunduysak, doğdu o şeylerin ortadan kalkma ihtimali.
Sarktı, berelendi, döküldü neye dokunduysak.
İsmet Özel okurları zaten biliyordur ki Saian dinleyicileri de biliyordur ki Saian şiirden çok fazla beslenen bir isim. Bilhassa Ece Ayhan'dan ama birçok şairden etkiler görüyoruz Saian'da. Bu da gayet normal. Yani şiirle irtibatı olan nadir MC'lerden. Bu aslında bir yanıyla Saian'ı diğer MC'lerden ayırıyor tabii ki. Artıları gibi eksileri de var bence Saian'ın. Birlikte yürüdüm, hangi marşı bana reva gördüysen, her defasında yeniden ayaklandım, beni sen kaç kez gömdüysen. Peki umutlar biterse cevaplamadan hak ver. Ayaklarımızı birbirine değdiren zarafetin adı makber. Makber mezar demek biliyorsun. Yani biz mezara girdiğimiz zaman hepimiz eşitiz. Artık öldükten sonra hiçbirimizin ne namı, ünü, şanı hiçbir şeyi kalmaz diyor burada kısacası. O yüzden yani bütün bu dalavereler aslında yalan dolan, doğru düzgün yaşamak varken niye birbirimizi yiyoruz'a getiriyor lafı. Sonra çağımın elleri bir kez yandı, patlattım ötenazi dağarcığımı. Şimdi ötenazi dağarcık birazcık zorlama bir ifade olmuş. Neden? Çünkü ötenazi sözcüğünü biliyoruz arkadaşlar. Ötenazi kendi yaşamımızı sonlandırabildiğimiz bir ölüm yöntemi. Yani bu dünyaya katlanmak istemiyoruz dediğimiz zaman, yani bu yasal yollarla da yapılabilen bir şey bazı ülkelerde. Siyanür denen bir şeyi enjekte ediliyor ya da onu içiyoruz ve cortu çekiyoruz. Burada ötenazi dağarcığım dediği şey tam olarak ne? Yani dağarcığının öldüğünden mi bahsediyor? Ötenazi dağarcık ifadesi bu yüzden birazcık zorlama. Sıra dışı bir imge kuracağım diye ifadeyi zorlamış aslında kendisi. Çağımın elleri bir kez yandı, patlattım ötenazi dağarcığımı. Yani kendi ellerimle öldürdüğüm, isteğimle öldürdüğüm dağarcığımı patlattım. Bu yüzden zorlama diyorum. Kafatasından çıkıp yeryüzüne kurdum kendi dar ağacımı. Burası gayet iyi. Bilet gişelerinden dönen kader, ömrümü yıkan dakikalar, buğulu tren camlarından kalabalık ve ciddi konuşmalar. Evet, mesela bunlar hep böyle şairane ifadeler. Yahya Kemal şiirinde görebileceğin ifadeler. Buğulu tren camlarından kalabalık ve ciddi konuşmalar. Bu tip şeyleri görebilirsiniz. Bir yanıyla o şairlere kurduğu imgelerle şairlere yaklaşma çabası bence Saian'ı bazen zorlama ifadelere götürüyor. Bu benim fikrim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Devam edelim.
Bu defa kan bana. Bu defa kan bana. Sokak boyu cigaram kaldım gecenin altında. Her an dünyaya okkalı sövecek bir hal var tavrımda. Gece kapkara düşünceli ben makus yarım firari. Bütün kötü gazete haberlerine yüz gözüm ama fena değil. Doğmayan güne bile merhaba velakin ters dönen talih. Sana yumruk ısırtan sabahlar kangren metali. Biraz yaşamak mesela bir lokantada sabah et. Bir kuru kitaba göm kendini dön salah et. Ama barış ütopyadır bana memleket sen kaldın. Dünya bugün sana yaşlanacak çünkü ben erkek sen kadın. Anlat onlara.
Bize buğz eden ne varsa. Ben mesela bir sesteyim, sana ait her nefesteyim. Şu kara asfalta kızmışım, böylece bütün ayaklarım yaya. Önce kendi damarlarımdan başlamalıyım çatlamaya. Dedim kendime bütün iyi niyetlerini bir gece vurdun ya. Avunmak ve kan kaybetmek kolay, sustum dur dünya.
Evet, hemen kaldığımız yerden devam edelim sözlere. Ne diyor kendisi? Diyor ki koca bir kenti ısıtan fikirlerim vardı bir bardak çayla. Mesela bunlar hep şairlerden esinlendiği ifadeler. Ben hangi yanıma yatsam öbür yanım olur ay ağılı ayla. Şimdi ağıl denen şey aslında böyle işte hayvanların toplandığı bir yer, ahır gibi bir yer ama burada ay ağılı diyerek, yani ağılın tabii bir diğer anlamı da hale. O ayın etrafındaki o ay halesi dediğimiz şey ya da ayla dediğimiz şey. Burada ikisini bir arada kullanmış. Ben hangi yanıma yatsam öbür yanım olur ay ağılı ayla. Yani ayla da ay ağılı da aynı şey aslında. Hale demek ama ağıl sözcüğüyle o hayvanların bir araya geldiği, o biriktiği yeri ayın etrafındaki ışıkla, ayla doldurmuş, bağ kurmuş arasında. Sonrasında da ayla diye pekiştirmiş. Kentin bağırsaklarından çıkıp geldim bu defa kan bana. Yüzümde biriken sakal için bu defa kan bana. Şimdi burada kanmak fiiliyle kan sözcüğü arasında bir bağ kurmuş ve ikisini de birbirine yakın anlamda kullanmış. Yani kentin bağırsaklarından çıktım bu defa kan bana dediği, bağırsaklardan çıkan bir şey ister istemez kan. Bize o bildiğimiz kanı hatırlatırken yüzümde biriken sakal için bu defa kan banadaki kanmak. Dolayısıyla o kan ve bu kan buralarda birleştirilmiş. Sokak boyu cigaram, kaldım gecenin altında, her an dünyaya okkalı sövecek gibi bir hal var tavrımda. Gece kapkara düşünceli, ben makus, yarım firari. Yani yarım kaçak, makus da uğursuz demek. Makus talih dediğimiz bu. Tersine gitmesi, ters soluk. Bütün kötü gazete haberlerine yüzüm gözüm ama fena değil. Yani yüz göz olmak burada aslında söylediği şey. Bütün kötü gazete haberleriyle yüz göz oluyorum diyor kendisi. Doğmayan güne bile merhaba ve lakin ters dönen talih. Evet, doğan güne merhaba tabirini tersten söylemiş burada. Sonra sana yumruk ısırtan sabahlar kangren ve tali. Tali de ikincil demek. Yani sabahlar kangren yine böyle işte şiirle çok içli dışlı olmayan insanlar için, yani sadece verse'lerden okuduklarıyla duyduklarıyla bu tip şeyleri bilen insanlar için kıyak bir ifade gibi gelebilir ama sabahlar kangren ifadesi de benim çok tuttuğum bir ifade değil açıkçası. Biraz yaşamak mesela bir lokantada sabah et, bir kuru kitaba göm kendini, salah et. Bir kuru kitaba göm kendini. Salah dediği de burada iyi olma, iyileşme durum. Yani kitaplarla iyileş diyor kendisi kısacası. Sonrasında ama barış ütopyadır, bana memleket sen kaldın. Memleketin haliyle ilgili biliyorsunuz artık. Dünya bugün sana yaşlanacak çünkü ben erkek sen kadın. Anlat onlara bize buğz eden ne varsa, bize kin duyan bizden nefret eden ne varsa diyor aslında. Buğz etmek o. Ben mesela bir sesteyim, sana ait her nefesteyim. Şu kara asfalta kızmışım, böylece bütün ayaklarım yaya. Önce kendi damarlarımdan başlamalıyım çatlamaya. İsmet Özel havasını görüyoruz yine burada. Dedim kendime bütün iyi niyetlerini bir gece vurdun ya. Avunmak ve kan kaybetmek kolay, sustum dur dünya. Evet.
İşte yine geçti adımını, işte külün yeni tadı, yıldızların mavi yolu işte diye bitiriyor şarkıyı. Fena bir şarkı değil. Saian'ın diğer şarkılarına nazaran sevdiğim bir şarkı oldu benim. Siz şarkı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Benim şarkı hakkındaki yorumum bu. Videonun sonuna geldik. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Hep söylüyorum arkadaşlar. Desteğinizi gösterin ki ben de bu keyifle yaptığım işime daha bir dört elle sarılarak devam edeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.